Vatandaşı dolaştırma, yakın mesafeye almama yıllardır vardı bu. Öyle bir lüksün yok. Bu işi yapıyorsan hepsine katlanacaksın. Ünlü bindi arabama. Birçok ünlüyü götürdüm. Mazhar Fuat Özkan'ı götürdüm. Üçünü birden. Emekliyim ama yetmiyor. Emekli maaşı da artık adı emekli maaşı. Yaşanılabilir bir emekli maaşı bağlanmadı ki. Şartlar ağırlaştı. Eskiden 250 kilometre yol yapıyorduk. 100 lira mazot alıyorduk. Şimdi 250 kilometre yola 350-400 lira mazot alıyoruz yani. 30 yıldır ben bu mesleği yapıyorum. Bir köşe kapamadım. Herkes kendine bir köşe kapmış. Herkes bir yerleri sahiplenmiş kendince. Sen de ticari taksin, sıraya katılmak istiyorsun. Yok abi, buranın arabaları var. Sanki bu İstanbul dışının arabaları. Yani kendi kendimize eziyet ediyoruz. Normalde durak olan yerlerde sıra olur. Herkes sırayla kalkar gider. Sıraya girmemize bile müsaade edilmiyor yani. Yok neymiş, buranın arabaları var. İstanbul'un bütün sıkıntısı sırtımızda. Ha, bu arabaya biniyorum. Saat 3'te arabayı aldım. Şu anda saat 12. Mesaim normalde bitmesi lazım ama yeterli parayı toplayamadığım gibi 2 saat daha devam etmek zorundayım. Çünkü niye? Eve ekmek parası götürmek zorundayım. 1000 liranın üzerinde para toplamamız lazım ki biz de evimize ekmek parası götürebilelim yani. Para eksikse o gün açsın. 12 saat itibariyle herkes sabah istediği saatte çıkar. Gece 3'te araba gelir. Şoför 400 lira yemeği vermek zorunda. İsterse arabayı hep yatırsın. Araba yemiyesi 400 lira yazar. Gündüz 3'te de teslim etmek durumunda bulunduğu semte göre İstanbul'un bir ucundan bir ucuna gidiyoruz. Ama bizim araç teslim saatimiz gündeme gelmiyor ve konuşulmuyor. Müşteriye söylüyoruz. Falan noktada araç teslim edeceğim. Öbür şoför seni götürecek. Uygunsa gelirsen gel. Gelmezsen kendin bilirsin. Yani biz şimdi bir şekilde bir disiplin içinde çalışıyoruz. Bu bizim zorunluluğumuz. Nasıl ki herhangi bir kamu kuruluşunda 5'ten sonra hizmet alamıyorsan bizim de saat 3'te sabah şoförünün en az bir saat öncesinde müşteri alma şansı yok. Saat 2'de. Ha, teslim edeceği noktaya yakın müşteri olur, alır. Uzak müşteri zaten alamaz çünkü yetişemez. Yetişme şansı yok.
Minibüsler sağ olsunlar, yolun kralı onlar. Arkasından trafik akmış akmamış umurlarında değil. Minibüs hattına girdim yol bitmez zaten. Minibüs yolu bitirene kadar o yol tükenmez. Parası çıkmayan oldu, canın sağ olsun. 100 yazar diyor, 120 yazıyor. Şimdi yapabilecek bir şey yok. Trafikte yazıyor. Adamın da elinde 100 lirası var. Fazlasını istemenin de bir mantığı yok. Hani o artık fedakarlıktır yani. Bu işin tersi de oluyor. O çektiğimiz sıkıntıyı gören müşterilerimiz zaten ekstra kendiliğinden ödeme yapıyor fazlasıyla. 100 yazıyor, 120 veriyor mesela. Yani bir insan kendine yapılmasını istemediği şeyi bir başkasına yapmamalı. Ha, insanlar kendiliğinden verdiğin hizmetin karşılığında sana bahşiş adı altında veya yaptığın hizmetten memnun kaldığın için sana bir ödeme yapar. Ya şimdi bu tarifenin üstünde herhangi bir yüksek rakam almak asla ve asla kabul edilebilir bir şey değildir. Kim olduğu önemli değil. Hangi ülkeden geldiğinin de bir anlamı yok. Kendi vatandaşımız da dahil. Karşı taraftan ekstra para istemek öyle bir lüksün olamaz. Tarifen neyse, saat ne yazmışsa onu almak zorundasın. Onun üstünde para alman ne etiktir, ne ahlakidir, ne vicdanidir. Hiçbir hukuka sığdıramazsın onu. Müşteriyi aldım Bakırköy'den. Aslında almadım. Balici, tinerci diye düşündüm. Trafik sıkıştı. Bindiler arabaya. Abi sen bizden korktun mu dediler. Yok korkmadım dedim. Ben sizi fark etmedim dedim. Neyse Bağcılar dediler. Yola doğru giderken mezarlıktan geçiyordum. Ben müziğin sesini kapattım. Abi niye müziği kapattın dediler bunlar bana. Ben dedim müzik dinlemem mezarlıktan geçerken dedim. Abi dedi bizim de ölüye saygımız var, diriye saygımız yok dediler. Mezarlığı geçtikten sonra tekrar açtık müziğin sesini. Gidecekleri yere gittik. İndiklerinde 200 lira para verdiler. Dedim parayı fazla verdiniz. Yok abi dediler bu para senin. Normalde 50 lira para yazmıştı. Cumhuriyet tarihinde de bir ilktir. Bir Türk'ten 50 liralık yere 150 lira fazla para almak hakkım da değildi ama gençler gönlünden koptu verdi. Yapacak bir şey yok. Hayat sürprizlerle dolu. İstanbul'da taksi sayısı yeterli değil ama taksi sayısının artması bir şeyin çözüm değil yani. Herkes taksiyle gidecek. Ha arttı 5000 taksi. Tamam. Sabah 2 saat iş yaptın. Diğer 10 saat ne yapacak bu 5000 taksi? Kimi götürecek? Kimi taşıyacak ya da? Sayının artması çözüm değil. İstanbul trafiğini kilitler. 5000 taksi sürekli trafikte olacak. Ama korsanlar hiç gündeme gelmiyor. 60 bin korsan var olduğu söyleniyor şu anda İstanbul'da. İstanbul'da trafiği hızlandırmadığın müddetçe hiçbir çözüm çözüm değildir.
Herkese aynı saatte Taksim lazım oluyor. Kim nereye giderse gitsin belli saatlerde trafik kilit. Yani ambulans dahi yol bulup gidemiyor. Eskiden sabah gidiş tek yön yoğun olduğu zaman diğer yön boş oluyordu. Ama şu an İstanbul'da hangi istikamete nereye gidersen git belli saatlerde her taraf kilit. Gitmeye yol kalmamış. İstanbul sokakları otopark olmuş. Hiçbir taksi boş gezmek istemez. Hele günümüz şartlarında boş gezme şansımız kalmadı artık. Müşteri alabileceğin noktaya gideceksin. Yani şimdi İstanbul'un her tarafında illaki ihtiyaç var. Yani bunun mesafesi önemli değil. Önemli olan yaptığın işin hakkını verebilmek, insanlara hizmet edebilmek. Ben 30 yıldır bu işi yapıyorum. Hiçbir zaman müşteri seçmem. Yeter ki ben boş gezmeyeyim. Hiç. Sadece araba teslim saatinde işaretimi veririm. Yine de istikametim üzeri ise zamanım varsa alırım. Zamanında teslim etmezsem aracı o şoför sıkıntı yaşar. Günümüz şartlarında artık internet var. Akıllı telefonlar var. Bende yok ama o müşteride olduğu için sorun çözülüyor. Sıkıntı değil. Yani müşteri şimdi kendi telefonuna yüklemiş zaten, ona gelmiş. Konum geldiği için konuma gideceğiz. Buyur diyorum, aç gidelim. Açıyor gidiyoruz yani. Gezdirdin dolaştırdın muhabbeti ortadan kalkıyor otomatikman zaten. Akıllı telefonları bu işin mucidi yani. Bizim yani adres bilmiyorum olayı da ortadan kalktı. Adres sorma olayı da ortadan kalktı. Artık her şey akıllı telefonlar insanların birbirini kandırmasının da önüne geçmiş oluyor bu şekilde. Araçta telefon unutanlar çok oluyor mesela. Araçta bilhassa bugüne kadar teslim ettiğim telefonlar 30'u bulmuştur yani. Para verirken telefonu araçta bırakıyor, inerken almayı unutuyor. Ancak farkına ne zaman varıyoruz? Telefon çalarsa. Telefon çalmazsa zaten onu ya arabaya binen müşteri alma şansı var. Çünkü biz farkında olmuyoruz. Farkında olsak zaten anında iade ederiz karşı tarafa. Bu işi severek yaparsan mutlu olursun. Severek yapmazsan olmaz. Bir işi sevmeden yapıyorsan zaten o işin sonunda hüsran vardır yani. Şu arabayı kazasız belasız getirebildin mi kapıya? Teslim edebildin mi sahibine? En, en mutlu zenginlik odur yani. O gün kazaya kimseye bulaşmadan, kimseyle kavga etmeden, kimseyle tartışmadan hep fedakarlık. Niye? Adam haksız. Üstüne üstüne geliyor, seni sıkıştırıyor ama biz hep sabrediyoruz. Hala daha sabrediyoruz. Çünkü niye? Yılların tecrübesi var. 30 yıl dile kolay. Yani son yılların en acı şeyi mesleğimi layıkıyla yapmayanlaradır bu sözüm. Habere konu olanlar için çok üzülüyorum. Ve onlara o aracı verenler mal sahiplerine üzülüyorum. Çok ayıptır. Ahlaki ve insani bir davranış değildir. Yapmasınlar. Kime araba teslim ettiğine önce bir baksınlar. Finalde herkesin canı yanar.
Bütün meslektaşlarıma hayırlı işler diliyorum. Hak etmedikleri parayı almasınlar, vatandaşı dolandırmasınlar.